Merhaba sevgili çocuklar, Esra Öğretmenin Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Evet, biliyorsunuz matematikte zamanı ölçmeye başlamıştık ve bir önceki dersimizde saatleri okumayı öğrenmiştik, saatleri tanımıştık. Bu dersimizde de çocuklar zaman ölçüleri arasındaki ilişkileri öğreneceğiz. Zaman ölçüsü deyince aklımıza sadece saat gelmemeli çocuklar. Bir de bunun takvim tarafı var. Yani sadece zamanı saatle ölçmüyoruz. Aslında takvimde de biz ne yapıyoruz? Zamanı ölçüyoruz. Peki takvimde neleri görüyoruz? Mesela haftaları görüyoruz, ayları görüyoruz, yılı görüyoruz değil mi? O zaman biz zamanı ölçmek için sadece saati, dakikayı kullanmıyoruz. Haftayı, ayı, yılı da kullanıyoruz. Şimdi neyi öğreneceğiz? Bu ölçüler arasındaki ilişkiyi öğreneceğiz. Hadi gelin bakalım birlikte dersimize başlayalım. Evet, ilk olarak zaten saatle giriş yaptığımız için saatle başlamak istedim. Böyle biraz küçükten büyüğe doğru gideceğiz çocuklar. İlk olarak saatle başlıyoruz. Evet, daha önceki dersimizde de söylemiştik. Bir saatin altmış dakikaya eşit olduğunu. Hemen benim şurada saatim var biliyorsunuz. Evet, ne yapıyorduk? Kısa olan çubukta biz akrepte saati görüyorduk. Uzun olan çubukta ise dakikayı, yani yelkovan ise bize dakikayı gösteriyordu. Çocuklar, saatin sekizden dokuza gelmesi bunun bir tane sayı ileri gitmesi değil mi? Tabii bu bir sayı ileri giderken benim yelkovanım da boş durmuyordu. Ne yapıyordu? Burada kocaman bir tur atıyordu saatin çevresinde. O tur attığı süre içerisinde ise akrebim ne yapıyordu? sekizden dokuza geliyordu. İşte çocuklar, saat bir saat geçerken dakika ise altmış dakika ilerliyordu. Hemen şuradaki saatimizden bakabiliriz. Bakın, ben demiştim ki her sayının arası beş dakika. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş ve altmış. Yani benim yelkovanım saatin etrafını bir tur attığı zaman altmış dakika geçiyor. O sırada akrep bir sayı ileri gittiği için bir saat geçiyor ve diyoruz ki bir saat altmış dakikaya eşit. Şimdi peki aynısını dakika ve sa- saniye cinsinden düşünelim. Benim bu saatimde e, saniye olmadığı için buradaki saat üzerinden göstereceğim çocuklar. Şimdi buradan bakalım. E, bizim dakika çubuğumuz kimdi? Uzun olan çubuğum yelkovandı değil mi? Yelkovanın çocuklar buradan buraya gitmesi bir dakikaya eşit. Yani iki çizgi arası bir dakika. Yelkovan buradan buraya gelene kadar saniye çubuğum burada ne yapıyor? Tam olarak bir tur atıyor. Başlangıçta başlıyor ve tekrar aynı noktaya gelene kadar dakikada bir çubuk ileri gidiyor. O yüzden bir dakika içinde ne diyorum? altmış saniyeye eşittir diyorum çocuklar. Şimdi bunlarla ilgili farklı sorular var. Hemen bakalım.
Mesela yarım saat kaç dakikaya eşit? Şimdi bir şey söyleyeceğim. bir saat altmış dakikaysa ben buradaki saati dakikaya çevireceğim. Bakın saati dakikaya çevireceğim. Bir tane olduğu zaman altmışa eşitti. Yarısı olduğu zaman kaça eşit? Yani birin yarısını almak için ne yapıyorduk? Onu ikiye bölüyorduk. O zaman burayı da ikiye böldüğümü düşüneceğim. Yani yarım saati bulmak için dakikayı da ikiye böleceğim. Yani altmışı ikiye böleceğim çocuklar. Altının içinde iki, üç kere. üç kere iki, altı çıkardım sıfır. sıfır da iki, sıfır kere. Evet, çıkarıyorum sıfır. Demek ki otuz dakikaya eşitmiş. Zaten bunu şöyle de söylemiştik çocuklar. Bakın bir saat için burası bir tur atıyordu. Yarım saat için ne yapar? Bunun yarısı kadar tur atar. Peki bunun yarısı kaç dakikaydı? otuz dakikaydı. O zaman yarım saat otuz dakikadır diyoruz. Evet, çeyrek saat için ne diyorduk? Çeyrek bir şeyin dörtte biri değil miydi? Yani bir bütünü dörde bölmekti. E, çeyrek saat için saati dörde bölersem, yani saat kaçtır? altmış dakikadır. altmış dakikayı dörde bölersem ne yaparım? Dakika olarak da onu çevirmiş olurum. E bunu da saat üzerinde şöyle göstermek istiyorum. altmışı dörde bölmek demek. Bunu şuradan dört parçaya ayırmak demekti. Bakın dörtte bir sadece şu alan veya işte bu alan fark etmez. Kaç dakika? beş, on, on beş dakika. Bunu direkt çocuklar altmışı dörde bölerek de şurada yaptığımız işlem gibi altmışı dörde bölerek de on beşe ulaşabiliriz. Evet, bir sonrakine bakalım. üç saat kaç dakikadır diye soruyor bu kez bize. Çocuklar bir tane saat altmış dakika. üç tane altmış ne eder? Hangi işlemi yapıyorum? altmış ile üçü çarpıyorum. altı kere üç on sekiz, bir de sıfırı var. O zaman yüz seksen dakikaya eşitmiş. Evet, devam edelim zaman ölçüleri arasındaki ilişkiyle. Şimdi diyoruz ki dünyanın kendi ekseni etrafında bir kez dönmesi yirmi dört saat sürer. Biz bunu biliyoruz değil mi? Daha önceki senelerde de öğrenmiştik. Şöyle elimde bir dünya maketim var. Bakın şurada hemen şöyle bir ülke, bir yer, bir noktayı işaretleyelim. Mesela çok boş olan bir noktayı işaretleyelim ki iyi ki iyi görün. Mesela şu nokta çocuklar işaretli olsun. Burası benim başlangıç noktam olsun. Çocuklar dünya dön, dönüşü sırasında bakın bu noktanın bu başlangıç noktası belirlersek buraya tekrar gelmesini bakalım. Dönelim, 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 dönelim. Şimdi o nokta tekrar geldi mi? Evet, işte çocuklar bu bir noktanın tekrar aynı yere gelmesi tam olarak yirmi dört saat sürüyor. Yani dünyanın kendi etrafında dönmesi yirmi dört saat. Ve biz buna bir gün diyoruz çocuklar. Bir gün sürüyor.
Ve günler nedir? Gece ve gündüzden oluşuyor. Bunu zaten biliyoruz. Peki saat üzerinde de biraz bundan bahsedelim istiyorum. Şimdi başlangıç noktası olarak biz tam gece sıfır sıfır olarak belirlediğimizde çocuklar şu saatimizi alalım, akrebimizi. Evet. Akrebimizin çocuklar bir tur döndüğü zaman tam on iki saat geçiyordu değil mi? Ve öğle vakti oluşuyordu. Sonra ne yapıyordu? Bir tur daha dönüyordu şöyle ve on iki saat daha, yani toplamda yirmi dört saat geçiyordu. Gece sıfır sıfırda başlayıp ertesi geceye kadar yirmi dört saat sürüyordu ve bu süre içerisinde bir gece bir de gündüzü yaşamış oluyorduk. Peki hemen örneklerimizle devam edelim. Mesela üç günün kaç saat sürdü? Şimdi biz bir gün için kaç saat demiştik? Burada günü saate çevireceğim için önce bir günün kaç saat olduğunu bilmem lazım. Bir gün için yirmi dört demiştim. Böyle kaç tane var? üç tane. Yani birinci gün yirmi dört, ikinci gün yirmi dört, üçüncü gün yirmi dört saat sürdüğünü düşünürsek üç kere yirmi dört. Ne yapacağım? Çarpma işlemi yapacağım. Hemen yapıyorum. üç kere dört on iki, elde var bir. üç kere iki altı, bir de elimde vardı yedi. Demek ki üç gün neymiş çocuklar? yetmiş iki saatmiş. Aynısını yedi gün için yapalım. Aynı işlem. Ben günü saate çevirirken bir günün yirmi dört saat olduğunu biliyorum. Peki yedi gün kaç eder? yirmi dört ile yediyi çarpıyorum. yedi kere dört yirmi sekiz. yirmi sekizin sekizi elde var iki. yedi kere iki on dört. iki daha on altı. Demek ki yedi gün yüz altmış sekiz saat sürüyormuş çocuklar. Bu arada bir hafta olduğunu biliyoruz. Yani bir haftada yüz altmış sekiz saat sürüyor diyebiliriz. Peki çocuklar, günler birleştiği zaman ne oluyor? Evet, günler birleşerek haftaları oluşturuyor çocuklar. Birbirini takip eden yedi gün hafta olarak isimlendirilir. Yani peş peşe olacak. Ve biz bu haftaların da isim vermiştik. Yani karıştırmamak için günlük hayatta bunlara bir isim verdik. Neydi bunlar? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar günleriydi. Bunlar zaten geçen yıldan bildiğimiz konular çocuklar. Çünkü öğrenmiştik zaman ölçme konusunda. Şimdi şöyle bir devam edelim. Peki bu günleri biliyoruz ama biz bu günlerin hangisinde okula gidiyorduk, hangisinde tatil yapıyorduk, tatil yaptığımız günlere ne diyorduk? Biraz bundan bahsedelim. Mesela evet, okula gittiğimiz günler neydi? Haftanın ilk günü, haftanın birinci günü okula gidiyoruz. Neydi bu? Pazartesi. Haftanın ikinci günü, üçüncü günü, dördüncü günü ve beşinci günü. Okula gittiğimiz günler. Bunlara ne diyorduk çocuklar? Hemen şöyle yukarıdan aşağı yazalım. Hafta içi. Evet, bunlara hafta içi diyorduk. Hafta içi bizlerin okula gittiği çalışma günleri olarak da görebileceğimiz günlerdi. Peki cumartesi ve pazar neydi çocuklar? Cumartesi ve pazar ise tatil günleri, yani ne diyoruz bunlara? Hafta sonu diyorduk değil mi? Dinlendiğimiz günler, işte gezdiğimiz, kitap okuduğumuz, daha fazla uyuyabildiğimiz günler neydi? Cumartesi ve pazar günleriydi. Evet, peki. Şimdi haftalarla günler arasındaki ilişkiden biraz bahsedelim. Biz dedik ki bir tane haftada yedi gün var. Yani bir hafta yedi günden oluşuyor. Peki iki hafta olursa iki hafta kaç gündür denirse ne yapacağım? Şimdi ben bir haftanın yedi gün olduğunu biliyorum. Ama iki tane varsa iki kere yedi nedir? on dört güne eşittir. Yine bakın haftayı güne çevireceğim. Evet, haftanın yedi güne eşit olduğunu biliyorum. sekiz tane hafta sekiz kere yedi kaç eder? Hemen çarpıyoruz. yedi kere sekiz elli altı eder diyorum. Yani sekiz hafta elli altı güne eşitmiş. Evet, bu şekilde örnekleri ne yapabiliriz? Çoğaltabiliriz çocuklar. Önemli olan aralarındaki ilişkiyi bilebilmek. Sen bir haftanın kaç güne eşit olduğunu biliyorsan burada sana on haftada yirmi haftada dese sen onun kaç gün olduğunu çok rahat bulabilirsin. Evet çocuklar, daha önce biz bir yılın üç yüz altmış beş gün olduğunu öğrenmiştik. Biliyorsunuz bir yılda üç yüz altmış beş gün vardır. Biz üç yüz altmış beşi yediye bölersek de yine bir yıl içerisindeki haftayı bulmuş oluruz. Peki hemen şurada işlemi yaptım ben sizin için. üç yüz altmış beşi yediye böldüm ve bakın şu bir kalanlı ama sonucu elli iki olan bir sayı buldum. Bakın ben ne yaptım? üç yüz altmış beş günü böyle gruplandırdım. yedi yedi hafta hafta ayırdım ve elli iki haftaya ulaştım. Bu durumda bir yılın da elli iki hafta olduğunu söyleyebiliriz çocuklar. Evet, yine bilmemiz gereken önemli bilgilerden bir yılda elli iki hafta vardır diyoruz ve bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Peki bu haftalar, öğrendiğimiz bu yedi günlük haftalar birleşerek neyi oluşturuyor? Ayları oluşturuyor. Yani haftadan bir büyük olan zaman ölçü birimimiz de nedir? Aydır çocuklar. Ve bir yılın içerisinde mesela iki bin on dokuz yılı, iki bin yirmi yılı, iki bin yirmi bir yılı, böyle yılları düşünürsek bir yılın içerisinde ise on iki tane ay vardır. Hemen hatırlayalım bu ayları neydi? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayları vardı değil mi çocuklar? Ve bunlar için çocuklar şunu söylüyorduk. Bir ay otuz gündür. Evet, bu bize Direkt sorulduğu zaman, soru içerisinde ayın bize isim isim sorulmadığında, işte bir ay kaç gündür, ortalama bir şey istendiği zaman söyleyeceğimiz sayı çocuklar. Aslına bakarsanız böyle özele indiğimizde, aylara tek tek baktığımızda hepsinin otuz gün olmadığını görüyoruz. Mesela Ocağın otuz bir, Şubat'ın yirmi sekiz, Mart'ın otuz bir, Nisan'ın otuz, Mayıs'ın otuz bir. Bu şekilde bakın kimisi otuz bir, otuz, yirmi sekiz şeklinde görüyoruz. Peki biz bunu nasıl aklımızda tutacağız? Biz bunu çocuklar şu şekilde aklımızda tutacağız. Evet, ellerimizin ikisini böyle yumruk yapıyoruz. Ellerimi yumruk yaptığımda bakın tümsekler ve çukurlar oluşuyor. Tümsek, çukur, tümsek, çukur, tümsek. Şu tümsek olan yerlere, yani yukarıda kalan yerlere otuz bir diyeceğiz. Tamam mı? Çukurda kalan yerler otuz olacak. Ve ellerimizi bu şekilde yan yana tutarak sayacağız. İlk aydan başlıyoruz. Nedir? Ocak. Bakın nerede? Tümsekte, yukarıda otuz bir. Bak. Evet, Şubat otuz. Evet, çukurda kalıyor. Az olduğunu düşünün. Şubat çünkü istisna çocuklar. Ee, yirmi sekiz gündür. Bunu zaten aklınızda direkt tutun ama çukurda kaldığı için azdır şeklinde aklınızda tutabilirsiniz. Çünkü bakın başka yirmi sekiz olan ay yok. Sadece Şubat'ın yirmi sekiz olduğunu aklınızda tutabilirsiniz. Evet, Mart bakın yüksekte otuz bir. Evet, Nisan aşağıda otuz. Mayıs yüksekte otuz bir. Haziran aşağıda otuz. Temmuz yukarıda otuz bir. Bakın yine yukarıda Ağustos otuz bir, Eylül otuz. Bu şekilde saydığımızda da ne yapabiliriz? Ayların kaçar gün olduğunu bulabiliriz. Evet, hadi şöyle gelin bir bakalım bir sonraki kağıdımızda neyi anlatıyor. Evet, ayları öğrendik ve geldik mevsimlere çocuklar. Biliyorsunuz bir yıl içerisinde farklı farklı mevsimler yaşıyoruz. Zaten bu günlük hayatta çok fazla kullandığımız bir şey olduğu için aşina olduğunuz bir şey. Yani bildiğiniz bir şey. Yaz mevsimi geldi, işte kış geldi, sonbahar geldi. Zaten çok fazla duyduğumuz bir şey. Peki bir yılda kaç tane farklı mevsim yaşıyoruz? Harikasınız çocuklar. Bir yılda dört mevsim vardır ve her mevsim üç aylık zaman dilimlerinden oluşur. Yani bu ayları üçerli üçerli grupladığımızda dört tane mevsim oluyor. İlk mevsimimiz ilkbahar mevsimiyle başlayalım çocuklar. İlkbahar, çiçeklerin açmaya başladığı, böyle ağaçların yavaş yavaş yeşillenmeye başladığı, böyle küçük küçük yaprakların oluştuğu, havada güneşli gün sayısının arttığı, havaların ılımaya başladığı, artık güneşi daha fazla gördüğümüz mevsim.
Hangi aylardan oluşuyordu peki? Mart, Nisan ve Mayıs ayları ilkbahar aylarıydı çocuklar. Gelelim yaz mevsimine. Yaz mevsimi ise havanın iyice ısındığı, her yerin iyice yeşerdiği, ağaçların meyveler verdiği, insanların denizlere gittiği, böyle artık kısa kolları giydiğimiz mevsim değil mi? Ve hangi aylar? Haziran, Temmuz ve Ağustos. Yine okulların tatil olduğu aylar olarak da aklınızda tutabilirsiniz çocuklar. Gelelim sonbahar mevsimine. Sonbaharda ise artık havaların yavaşça serinlemeye başladığı, yağışların başladığı, rüzgarların başladığı, yaprakların sarardığı ve döküldüğü mevsim çocuklar. Yine okulların tatilinin bittiği, okulun açıldığı mevsim olarak da aklınızda tutabilirsiniz. Eylül, Ekim ve Kasım aylarından oluşuyordu. Neydi? Sonbahar mevsimi. Evet ve son olarak gelelim kış mevsimine. Artık kış deyince hepimizin aslında sevdiği bir mevsim. Böyle karların yağdığı, kardan adam yaptığı, havanın soğuduğu değil mi? Kışlık kıyafetlerimizin çıktığı mevsim kış mevsimiydi. Ağaçların da yapraklarını döktüğü, artık yapraksız kaldığı mevsim. Ve hangi aylardan oluşuyor? Aralık, Ocak ve Şubat aylarından oluşuyordu çocuklar. Evet, burada da unutmamamız gereken bir yılda dört mevsim var. Bunu kesinlikle unutmuyoruz çocuklar. Evet, bir yıl bir yıl dedik. Az önce söyledik ama bu bir yıl ne kadar bir süreye eşit? Çocuklar bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saate eşit. Peki nasıl oluşuyor? Bizim dünyamızın güneşin etrafında bir tur dolanması ile ne oluyor? Bir yıl oluşuyor. Bu süre, yani dolanma süresi üç yüz altmış beş gün altı saat sürüyormuş. Bakın şurada bir altı saat diyorum. Bunu bir unutmayın. Çünkü birazdan arka sayfaya geçtiğim zaman burada bir, e, size bir önemli özellikten bahsedeceğim. Evet, hemen hızlıca bir tekrar edelim. Güneşin etrafında dolanmamız bir yıla eşit ve bu bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saat. Peki bu altı saat nedir? Çocuklar bu altı saat şudur. altı saatler birleşiyorlar. Buna fazlalık zaman diyoruz. Bu altı saatler birleşiyorlar ve dört yılın sonunda ne oluyor? altı saat, altı saat, altı saat, altı saat. altı kere dört yani yirmi dört saat yapıyor. yirmi dört saat için ne demiştik? Bir güne eşit demiştik. Bakın yirmi dört saat bir güne eşit. O zaman dört yılda bir bu artan altı saatler bir gün oluşturuyor değil mi? İşte çocuklar Bu bir günü biz o dört yılda bir Şubat ayına ekliyoruz. Hani yirmi sekiz gündü ya. Ona böyle diyoruz ki sen zaten azmışsın. Hadi dört yılda bir bari yirmi dokuz ol diyoruz ve onu Şubat ayına veriyoruz ve Şubat ayı yirmi dokuz gün oluyor ve biz buna da artık yıl diyoruz çocuklar. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Hiç duymadım nedir bu bilmiyorum demeyin. Ee, artık yılda budur çocuklar. dört yılda bir Şubat ayının yirmi dokuz gün olması. Evet, şimdi çocuklar konumuz ile ilgili vermemiz gerekenler bu kadardı. Şimdi bunları pekiştirmek için birkaç soru çözelim. Hemen bakalım. Çevirme işlemleri yapacağız. Mesela günü saate, haftayı güne çevireceğiz. Bunlar için az önceki verdiğim bilgileri kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Bu yüzden isterseniz bunları evinizin bir köşesine, bir duvarına, çalışma masasına yazın. İsterseniz bir kağıda yazın, böyle ara ara gidip gelip bakın ama kesinlikle bu sayılar arasındaki ilişkileri öğrenmeniz gerekiyor çocuklar. Hadi gelin örneklerimizi çözelim. Şimdi beş saatin kaç dakika olduğunu soruyor. Saati dakikaya çevireceğiz. Normalde saat, bir tane saat kaç dakikadır? altmış dakikadır değil mi? O zaman beş saat için ne yapıyorum? beş tane altmış diyorum. Nedir bu da? üç yüz dakika eder çocuklar. Bakın hemen şundan tekrar bakıyoruz. on gün kaç saattir? Önce şunu düşün. Bir tane gün kaç saat? yirmi dört saat. E on tane gün kaç saat? Ne yapıyorum? yirmi dördü on ile çarpıyorum. Kısa yoldan çarparken sayının yanına onun sıfırını eklediğim zaman iki yüz kırk saat ediyor. Evet, gelelim bir sonrakine. altı hafta kaç gündür? Bak şu altıyı görme. Hafta kaç gündür? Bir tanesi yedi gündür. altı tane olursa bundan altı çarpı yedi kırk iki. O zaman altı hafta kırk iki gündür diyoruz. Gelelim bir sonrakine. Evet, üç yıl kaç haftaya eşittir? Bak şurayı kapattım. Bir tane yıl kaç haftaydı? elli iki haftaydı. Bir yılın içerisinde elli iki hafta. İşte az önce bilmeniz gerekenler bunlar dedim çocuklar. Bu mesela bir yılın kaç hafta olduğunu bilmezseniz bu soruyu kesinlikle çözemezsiniz. Evet, bir yıl elli iki haftaydı. Peki böyle üç tane yıl olursa ne yapacağım? elli iki ile üçü çarpacağım. üç kere iki altı, üç kere beş on beş diyorum ve yüz elli altı hafta ediyormuş üç yıl.
Yine bakalım. Burada bakın beş yılı bu kez aya çevireceğim. Yılın içerisinde kaç tane ay vardı? Bir yılda on iki tane ay vardı. Peki böyle beş tane varsa beş yılda beş çarpı on iki eşittir altmış ay vardır diyoruz. Evet, siz çarpma işlemlerini eğer yan yana yapmakta veya zihinden yapmakta zorlanıyorsanız zaten alt alta işlemle yapabilirsiniz. Ama mantığını anladığınızı düşünüyorum çocuklar. Ne yapacağız? Önce bir tane yılı düşüneceğiz. Bundan kaç tane varsa o sayıyla çarpacağız. Bu tarz soruları bu şekilde çözebilirsiniz. E o zaman madem öğrendiniz, madem çözebilirsiniz, hadi bakalım bu soruyu da siz yapın diyorum ve sekiz yılın kaç mevsim olduğunu bulun. Önce bir yılın kaç mevsim olduğunu bulursanız sekiz yılı bulmak sizin için çocuk oyuncağı olacak. O zaman ne yapıyoruz? Gelsin yorumlar diyoruz. Evet, doğru cevapları yoruma bekliyorum. Zaten doğru cevap verenlere kalp gönderiyorum biliyorsunuz. Cevap veriyorum. Sizlerin de cevaplarını bekliyorum çocuklar. Ve eğer hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.